Hepinize merhabalar. Bir girişim nasıl başlatılır video serisine başlamıştık. Öncelikle kimler girişim başlatmalı, kimler başlatmamalı, nasıl başlanır, bir fikir, ürün, takım ve icra nasıl olmalı, şans faktörü nasıldır gibi bir girizgah yapmıştık ve DoorDash'in nasıl girişim başlattığını biraz detaylandırmıştık. Şimdi ise bir fikir nasıl bulunur, hangi fikirle başlamalıyım sorusu üzerinden fikir geliştirme metotlarını ya da bir girişim başlatırken, fikir ararken, fikir bulurken iyi bir fikre giden yollar nelerdir? Nasıl başlamalıyız, nasıl fikir üretmeliyiz ki bu girişim başarılı bir şekilde geleceğe doğru on yıllar boyunca devam etsin üzerine fikir alışverişi, beyin jimnastiğini birlikte yapmış olacağız. Nasıl fikir bulmalıyım ya da hangi fikirle başlamalıyım konusuna geçmeden önce şunu baştan yine ifade etmek isterim. Bugünkü konuşacaklarımızı da bütün bir girişim nasıl başlatılır serisinin tamamını da doğru bir şekilde yapsak da bu işin yüzde yetmişi belirsizlik. Yani Y Combinator'da dünyanın en iyi yatırımcıları da en iyi venture kapitalistler de bir araya gelse hala şu fikir en doğru fikir, şu girişim en doğru girişim diye yüzde yüz kimse doğruyu yapamıyor, doğruyu seçemiyor. Yani on tane yüz tane girişim seçeceğim, on tane yüz tane fikir seçeceğim ve hepsi başarıya ulaşacak diye bir kural yok. Hatta bunun dünya oranı yüzde beş, yüzde on, yüzde üç gibi seviyelerde. O yüzden de bir fikir bulduğumuzda ya da bugünkü konuşacaklarımızla beraber kesinlikle başarıya ulaşacaktır diye kimse bunun garantisini veremez. En iyi yatırımcılar da bunun garantisini veremez. Siz de veremezsiniz, ben de veremem. O yüzden hangi fikirle başlamalıyım konusunu da bu belirsizlikleri bilerek yolculuğumuzu başlatmış olalım. Fikir ararken, bir girişim başlatırken kurucuların yaptığı dört hata var. Birincisi, kurucular çözüme aşık oluyorlar, probleme değil. Bununla ne demek istiyorum? Biz girişimciler biraz daha kendi bulduğumuz çözümün etrafına sorun inşa etmeyi seviyoruz. Yani ben bir çözüm buldum, harika bir fikrim var. İşte yapay zeka gelişiyor. Ben kesinlikle şöyle bir çözüm ya da böyle bir uygulama, bir ürün geliştirirsem bu falanca grubun, falanca sektörün, falanca insanların hoşuna gider, onlara yardımcı olur. Kesinlikle buradan başarılı bir girişim çıkar diye başlamamamız gerekiyor. Nasıl başlayacağız? Probleme aşık olacağız. Yani falanca bir grup, falanca bir sektör, falanca bir insan grubu, falanca bir e, uzmanlık alanına gidip onların sorunlarını önce tespit edeceğiz, konuşacağız, geri bildirim alacağız ve ondan sonra o problemi tespit edip probleme aşık olacağız. Ben şimdi bu probleme nasıl bir çözüm üretebilirim diye çözümler arayarak fikrimizi inşa edeceğiz. DoorDash'in yaptığı gibi. DoorDash ne yapıyor? Palo Alto bölgesinde KOBİ'lerin, restoranların yazılımsal anlamda onları nasıl geliştirebiliriz diye bir hedef kitle seçiyor. Ben hemen onlara paket servisi yapacak bir uygulama geliştireceğim demiyor. Hemen çözümüne aşık olmuyor.
Önce bir problemi tespit ediyor, onlarla konuşuyor ve herkesin bir ağızdan söylediği biz yetiştiremiyoruz siparişleri, dışarıya servis yapamıyoruz dedikten sonra, probleme aşık olduktan sonra çözümünü buluyor ve oraya uygun bir fikir geliştiriyor ve bir girişim başlatmış oluyor. O yüzden çözüme değil soruna aşık olacağız. Yapılan ikinci hata saplantılı fikirler. Bu ne demek? Bir kamyonun, bir aracın bataklığa, çamurun içerisine saplanıp sürekli patinaj yaptığı gibi bazen bir fikir bulduk ve buradan çıkmayacağız, buraya takılacağız, bu en doğru fikir, bu en doğru girişim deyip oraya takılıp kalıyoruz. O yüzden de bu saplantılı fikirlerden olabildiğince uzak kalmamız lazım. Yine gidip problemi araştıracağız, insanlarla konuşacağız, sorunu tam tespit edeceğiz, sonra ona uygun çözüm geliştirecek şekilde yolculuğumuza devam edeceğiz. Bu da en çok yapılan hatalardan birisi. Üçüncü hata ise ilk bulduğumuz fikre hemen aşık olup oradan bir girişim başlatmak. Dördüncü hata ise en doğru fikri bulana kadar, mükemmele ulaşana kadar sürekli fikir araştırmasında bulunmak. İkisi de yanlış. Yani ilk bulduğumuz fikre de hemen başlatmayacağız. En iyi fikri bulacağım, en mükemmel fikri bulacağım deyip böyle yıllar geçmesini beklemek de doğru değil. Bunun ikisinin yine bir ortasını bulmak gerekiyor. Hem ilk bulduğumuz fikre hemen gönül kaptırıp oradan gitmeyeceğiz. Sorunu, problemi tespit edeceğiz. İnsanlarla konuşacağız. Biraz ortaya geleceğiz. Bir de en mükemmel hale gelmesini beklemeyeceğiz. Hemen oradan artık M V P'mizi, ilk uygulanabilir ürünümüzü geliştirip yolculuğumuzu başlatacağız. Bu dört hataya başlangıçta fikir ya da girişim başlatırken düşmememiz gerekiyor. Y Combinator kendi bünyesinde geçmiş binlerce girişimi araştırıp inceleyerek bir fikrin iyi olup olmadığını şu on soruyu sorarak az çok belirleyebilirsiniz diyor. Ama bu on sorunun tamamına cevap verdiğimizde de doğru ve başarılı bir girişim ortaya çıkmayabilir. Yani başarılı ve doğru girişimlerin hepsi bu on soruya doğru cevap vermişler. Ama bu on soruya doğru cevap veren herkes de başarıya ulaşacak değil. O yüzden gelin iyi bir fikir ya da bulduğumuz bir fikrin iyi olup olmadığını nasıl tespit edebilirmişiz? on maddeyi sıralayalım. Madde bir. Kurucu ekiple pazar uyumlu mu? Yani siz tek başınıza veyahut da birkaç ekibiniz var, birkaç arkadaşınız var. Birlikte fikir araştırıyorsunuz, fikir alışverişi yapıyorsunuz, beyin fırtınası gerçekleştiriyorsunuz ve hepinizin bir uzmanlık alanı var. Yani üniversitede okuduğu bir bölüm var, İş hayatında çalışıyorsa orada edindiği tecrübe var ya da bulunduğu sektörde ya da işte çevresinde, akrabalarında, ailesinde gördüğü, gözlemlediği kendisine özgü bir tecrübesi, birikimi var. Bir fikrin iyi olup olmadığını anlamamız için ilk bakacağımız şey kurucu ekiple ya da kurucuyla pazar uyumlu mu? Yani daha önce bildiği, araştırdığı ya da o alana dair bilgi sahibi olduğu bir konu var mı? Bununla uyumlu mu diye ilk kontrol edeceğimiz nokta burası. iki bin on iki yılında Y Combinator'a katılan PlanGrid isimli bir girişim kurucuları ve pazar uyumu açısından örnek gösteriliyor. PlanGrid İki kurucu ortakla yola başlıyor. Bir tanesi inşaat alanında daha önce tecrübeli olan, planlar, uygulamalar, saha tecrübesi olan bir kişi. Bir diğer kurucu ise yazılım tecrübesi olan, daha önce uygulamalar geliştiren bir kişi. İkisi bir araya geliyor ve inşaat e, projelerinin planlarının dijitale aktarılması için iPad'e veyahut da bilgisayara aktarılması için bir uygulama geliştiriyorlar. Ve bugün dünya çapında inşaat projelerinin planlarının dijitale aktarılması işlemini yapan bir girişim olarak yolculuğuna devam ediyor. Buradaki kurucu pazar uyumunu örnek veriyorlar. Yani en azından bir kişi inşaat sektörüyle alakalı bilgi birikimine sahip, orada ne sorunlar olduğunu yaşamış, görmüş, biliyor. Birisi de yazılımcı ve orada nasıl ürün geliştireceğini biliyor. İkisi bir araya geldiğinde mükemmel milyon dolarlık büyük bir şirket ortaya çıkmış oluyor. Soru iki. Pazar ne kadar büyük? Girdiğiniz veyahut da başlatacağınız bir girişimin pazar büyüklüğü ne kadar? Ya pazar büyüklüğünün çok büyük olması lazım veya bugün pazar payı çok küçükse hızla büyüyebilir bir pazar olması lazım. Mesela yine iki bin on iki yılında Y Combinator'a başvuran Coinbase isimli Bitcoin alıp satmayı kolaylaştıran bir girişim. Daha o zamanlar Bitcoin alıp satma daha zor olduğu için, herkes ulaşabilir bir şekilde Bitcoin yatırımı yapamadığı için o dönemde hızla büyüyen bir pazar olduğunu görüyorlar ve Coinbase'i başlatıyorlar ve bugün milyar dolarlık bir girişim haline gelmiş oluyor. Yani illa büyük bir pazara girmek zorunda değiliz ama seçtiğimiz pazar on yıllar içerisinde büyüyerek katlanarak gidebilecek mi diye bir öngörüde bulunabileceğimiz hızla büyüyen bir pazarı seçmemiz gerekiyor. Soru üç. Bulduğumuz fikir veyahut da girişim ne kadar kritik, ne kadar önemli bir alana hizmet ediyor? Bu ne demek? Yani bazen bir fikir buluyoruz, ya diyoruz ki bu çok çok önemli, çok kıymetli, bu bütün sorunları çözüyor diye başlıyoruz. Ama sahaya çıktığımızda insanlar o kadar da tepki vermiyor ya da iyi bir soruna çözüm olamıyor. Bu sorun ne kadar kritik, bu sorun ne kadar önemli, elzem diye bir tartmamız gerekiyor. Yine iki bin on yedi Y C girişimlerinden Brex isimli bir girişim iki bin on yedi yılına kadar birçok yeni startup'a kredi kartı vermiyorlar. Çünkü yeni başlangıç yapan kişilerin daha önce bir kredi skoru oluşmadığı için bankalar, yerel bankalar yeni girişimcilere kredi kartı çıkarmıyor. Brex de büyük bir sorunu görüyor ve kritik bir sorun. Çünkü birçok girişimci var, onlara kredi kartı ihtiyacı var ve gidip sadece buna özel bir girişim başlatıyor. Brex ismiyle girişimcilere, startuplara kredi kartı veren yepyeni bir uygulama olarak sahaya giriyor. Bu da önemli, e, örnek alacağımız girişimlerden bir tanesi. Soru dört. Rakibiniz var mı veya rekabet var mı? Başlangıçta hemen hemen her fikirde, belki yüzde doksan fikirde bir rekabet alanı olacak. Yani daha önce o işi yapanların arasına katılmış olacağız. Ancak bizi farklı kılacak olan şey, yeni bir anlayış katıyor muyuz? Yepyeni bir düşünce tarzı katıyor muyuz diye sormamız gerekiyor. Mesela iki bin yedi ya da iki bin sekiz yılında çıkan Dropbox, bulut tabanlı bir depolama girişimi.
Dropbox başlatmadan önce rakibi olarak yirmi tane şirket bulunuyormuş. Yani yirmi tane farklı şirket bulut tabanlı depolama sağlamaya çalışan girişim olarak yolculuğuna devam ediyor. Ama Dropbox işe başladığında ben bu işe yeni bir anlayış nasıl katabilirim? Tabiri caizse yeni bir soluk katıyor bulut tabanlı depolamaya. yirmi tane rakibinin arasına girerek ve hızlı bir şekilde sıyrılarak kendisine bir yenilik katıyor ve çok başarılı güzel yerlere, güzel noktalara gelmiş oluyor. Soru beş. Bir kurucu olarak bu fikri veya bu girişimi gerçekten yapmak istiyor musunuz? Diğer soruların yanında rekabet ya da kurucu pazar uyumundan, yani gerçekten içinizde ben tamamen bu sorunu çözmek istiyorum, ben zaten bu sorunu çözmek için yaratılmışım gibi içinizdeki o iç sesle tamamen onu isteyip istemediğinizde sorabilirsiniz. Buna da doğru cevap verip o iç sesinizle evet ya ben bunu yapmalıyım dediğinizde de o girişim başarıya ulaşıyor. Soru altı. Bu fikir son zamanlarda mümkün mü, yapılabilir mi ve gerekli mi? Yani bu fikri yine araştırdığımız zaman bu fikir hızla büyüyen bir pazarda mı? E, geleceği var mı bu fikrin? on yıl sonra da yirmi yıl sonra da e, bir hedef kitlesi olacak mı ve bu büyüyerek devam edecek mi? Ve son zamanlarda buraya doğru bir ilgi var. Kesinlikle buradan gidilmeli denilen bir alan mı? Mesela yapay zeka böyle bir alan. Son on yıldır, yirmi yıldır e, yapay zeka giderek artıyor. İnsanların hayatını, işlerini kolaylaştırıyor. Muhtemelen önümüzdeki on yirmi yılda yapay zeka ile alakalı başlayan girişimciler güzel bir noktaya, güzel bir başarıya imza atacak. Ama on yıl, yirmi yıl sonraya da bütün yapay zeka ile alakalı çalışan herkes de ulaşacak ve başarıya gidecek diye bir garanti yok. Ama yapay zeka alanında bir şey yapmak, bir fikir, bir ürün geliştirmek mantıklı. Ama bunu da sadece yapay zeka gündemde, yapay zeka revaçta hemen gideyim buraya uygun bir e, ürün geliştireyim diye başlayarak yapılmamalı. Gidip insanların, sektörlerin, farklı grupların sorunları tespit edilmeli ve ben bu soruna yapay zeka ile nasıl bir çözüm bulabilirim diye bir fikir inşa edilmeli. Soru yedi. Alanınızda proxy var mı? Proxy de küçük rakipler değil de büyük bir global firmanın bu pastada payı var mı diye bakmak gerekiyor. E, bu da biz fikir üretirken, bir girişim başlatırken işimizi kolaylaştıracak şeylerden, maddelerden bir tanesi. Mesela DoorDash ve Uber Amerika pazarında e, yemek ve dağıtım, teslimat e, hizmeti veren büyük girişimler ve Avrupa'da, Avustralya'da, farklı ülkelerde de çalışmaları, hizmetleri var. Ama Latin Amerika'da Rappi isimli bir girişim çıkıyor ve iki bin on altıda Y Combinator'a başvuruyor. Latin Amerika'da yemek dağıtım hizmetiyle alakalı çalışan bir girişim yok ve DoorDash'i ve Uber'i farklı çalışmaları örnek alıyor, kopyalıyor ve Latin Amerika'ya yemek dağıtım hizmeti verecek şekilde yeniden başlatıyor. Yani kendi alanında büyük rakipleri var ama bulunduğu bölgede yok. Onu kopyalayıp yapıştırarak kendi ülkesine güncelleyerek adapte edip bambaşka bir yolculuğa gidiyor ve bu da başarıya ulaşıyor. Soru sekiz.
Bu fikri diyelim ki artık seçtiniz, belirlediniz, alanı belirlediniz, on yıl sonra olacağına da karar verdiniz. Ee, çok istediğinizi de düşündünüz. Siz on yıl bu projenin üzerinde çalışmaya istekli misiniz? Ya da ekibiniz istekli mi? O yüzden de soracağımız soru, bu fikir üzerinde en az on yıl, on beş yıl çalışabilecek miyim, istekli miyim ve bu alanı seviyor muyum diye başlatırsak bu fikirler güzel bir yere gidiyor. Soru dokuz. Bu fikir veyahut da bu girişim ölçeklenebilir mi? Yani ölçeklenebilir demek bir tane ürün yapıyorsunuz. Atıyorum bir tane yazılım geliştiriyorsunuz. Bir WhatsApp düşünün. Bir ürün geliştiriyorsunuz, bir yazılım ve bunu yüz kişide, bin kişide, on bin kişide kullansa siz ayrı bir ürün geliştirmeyle uğraşmıyorsunuz. Yani bir yazılım geliştiriyorsunuz ve bu yazılımı bir milyon kişide, on milyon kişide kullansa aynı yazılımı kullanmış oluyorlar. İşte buna ölçeklenebilir ürün diyoruz. O yüzden fikrinizin ölçeklenebilir olması, bir yazılım based'li bir dijital oyun olabilir, bir yazılım, bir app, uygulama, web sitesi olabilir. Bu tarz bir şey olduğunda işte Uber gibi, DoorDash gibi, BiTaksi gibi, Getir gibi yazılım devreye girdikten sonra bunu büyütmek, ölçeklemek, tüm dünyaya yaymak kolay oluyor. Fikrinizi düşünürken bu yazılımsal bir ürün mü ve ölçeklenebilir mi diye kendinize sorarak bu kısımları da tamamlayabilirsiniz. Ve son soru, soru on. Seçtiğim pazar veyahut da fikir alanı iyi bir fikir alanı mı? Yani bununla ne demek istiyorum? Bazen kitleye, gruba, sektöre göre fikir geliştirmek gerekiyor. Mesela iki bin on üç yılında yine Y C'ye katılan Fivetran diye bir girişim diyor ki bizim hedef kitlemiz hastaneler. Hastanelerin yazılımsal veyahut da dijital işlerini kolaylaştıracağız diyor. Yine DoorDash'in restoranlar ya da KOBİ'leri hedeflediği gibi. Ve sonra diyorlar ki biz hastaneler için veri analizi yapacak bir yazılım geliştirelim diyorlar. Ve gidip birkaç hastaneyle konuşuyorlar. Böyle bir ürün geliştirdik, ihtiyacınız olur mu diye. Hastanelerin tamamı diyor ki bizim böyle bir ürüne ihtiyacımız yok. Ee, sonra onlardan geri bildirim alıyorlar. Aslında şuralarda zorlanıyoruz. Şöyle şöyle olsa bir şeyler yapılabilir belki diye. Sonra gidiyorlar, e, veri analiz kısmını değiştiriyorlar. Hastanelerin ihtiyacı olacak ürünü geliştirmeye çalışıyorlar. Tekrar gidiyorlar. Buna benzer bir şey geliştirdik. Sizinle böyle çalışmak istiyoruz diye. Tabii hastaneler yine kabul etmiyor. E, ve onlardan aldıkları belki on, yirmi, elli tane hastaneyle görüşüyorlar. Geri bildirimle hepsinin ortak bir sorunu tespit ediyorlar. Sonra gidip o ihtiyaç olan ürünü geliştiriyorlar ve tekrar hastanelere gittiklerinde artık hastane diyor ki evet bu bizim ihtiyacımız, bunu biz satın alabiliriz diyorlar, başlıyorlar. Yani burada da iyi bir fikir alanı olarak hastaneler, restoranlar veya farklı lojistik gibi farklı alanlar seçtikten sonra o iyi bir fikir alanını seçip sorunları gördükten sonra ya da sorunları konuştuktan sonra bir çözüm sunabiliriz. Yani yine bu Fivetran'ın yaptığı gibi İlk gideyim, benim bir çözümüm var, veri analizi üzerine bunu satmak istiyorum diye başlıyor ama onun saplantılı fikirlere de takılmadan bunu değiştirebilirim, değişime açığım diye de o şekilde yolculuk etmiş oluyorlar. Konuşarak, sorarak, e, hedef kitleyle, kullanıcılarla fikir alışverişi yapıp ürünü yepyeni bir çözüm haline kavuşturuyorlar ve o şekilde yollarına devam ediyorlar. Biz girişimciler tarafından başlangıçta kötü görünen ama büyük ve başarılı girişimler içinde iyi olan üç şey var. Bunlardan ilki başlatması zor olan fikirler. Yani bir fikir ya da bir sorun tespit ettiğimizde ya burada güzel bir fikir var, güzel bir çözüm olabilir ama başlatması çok zor, çok meşakkatli deyip yüzde doksanımız vazgeçiyor. İkincisi sıkıcı alandaki fikirler. Muhasebe alanında belki daha sıkıcı farklı farklı sektörlerde sorunlar var. Ama kimse gidip oraya el atmıyor. Yani yüzde doksanımız belki gidip bir paket taşımacılığı ile ilgili, mesajlaşma ile ilgili, başka başka uygulamalar, daha eğlenceli, oyun geliştirme gibi şeyleri tercih ederken sıkıcı ve aslında da bir sorun olan bir fikir alanı olduğunda gidip orayı seçmiyoruz. Bu da yaptığımız hatalardan bir tanesi. Üçüncüsü ise rakipleri olan fikirler. Dropbox örneği gibi daha önce onlarca firma var, ben bu alana girmeyeyim deyip vazgeçtiğimiz yerler oluyor. O yüzden başlatması zor olan sıkıcı alanlardaki fikirler ve rakipleri olan fikirler başlangıçta bize zor ve kötü geliyor. Kötü görünüyor ve bu alanlara girmeyi istemiyoruz ama büyük girişimlerin çoğu da bu üç alanı tercih eden ya da bunlardan birini zorlayan girişimlerden çıkmış oluyor. Peki fikirleri nasıl bulacağız? Girişimciler genellikle oturup fikir arayalım, hadi beraber konuşalım, fikir üretelim dediklerinde fikirlerin tamamı kötü çıkıyor. O yüzden doğru bir başlangıç burası değil. Yine probleme aşık olacağız, gidip insanlarla konuşacağız. Önce problemi tespit edeceğiz. Sonra ona uygun çözüm geliştirerek yolculuğumuzu başlatmış olacağız. İyi fikir nasıl bulunur diye böyle biraz maddeler, sorular, hatalar üzerine konuştuk. Ama dediğim gibi yani bunların tamamına da dikkat etseniz yine iyi, güzel bir girişim çıkmayabilir. Ama bunlara dikkat ettiğimizde doğruyu ya da e, olasılıkları artırmış oluyoruz ve doğru fikri, doğru girişimi daha çok başlatmaya yakın olmuş oluyoruz. Yani burada da şunu demek istiyorum. Evet, illa o alanla alakalı tecrübeniz olmayabilir, birikiminiz olmayabilir. E, buradan da bir daha girişim çıkmaz değil. Sadece hedef kitleniz, fikir alanınız ya da sorun tespit edeceğiniz kişiler ya da grupları iyi seçip onlarla sürekli konuşarak sorunlarının ne olduğunu anlamak sizi en doğru e, girişime, en doğru fikre götüren e, bugüne kadar ölçülmüş en temel değer. Yani kullanıcılarla konuşmak, sorunlarını tespit etmek, birçok kişiyle fikir alışverişi yapmak girişimi başarıya götüren en doğru metriklerden bir tanesi. Bir de hemen ilk fikre aşık olup oradan başlamayalım dedim ama çok da geciktirmeyelim. Yani bu işin, girişimciliğin en önemli hususu başla ve öğren. Başka yolu yok.
Yani sadece başlatmamız gerekiyor, denememiz gerekiyor. Zaten fikirler değişiyor. Sadece biz hedef kitlemiz ya da kullanıcı kitlemizi iyi anlayıp sorununa çözüm üretebilecek şekilde ve kendimizi adapte edip güncelleyerek yeni bir soluk, yeni bir arayış bulabileceksek buradan kesinlikle güzel bir fikir, güzel bir girişim çıkacaktır. Sadece başlatmamız gerekiyor. Burada da Y Combinator'ın Co-Founder Matching isimli bir kurucu eşleştirme sistemi var. Onu da sizlere tavsiye ederim. Y Combinator'ın sitesine girdiğinizde Co-Founder Matching alanını göreceksiniz. Oraya üye olduğunuzda ve kendi ilgi alanınızı, kategorilerinizi seçtiğinizde hangi alanda çalışmak istiyorsunuz, hangi alanda bir kurucu ortakla fikir alışverişi yapmak istersiniz gibi. Sonrasında sistem size otomatikman belki yüzlerce co-founder, dünya genelindeki co-founder'ları önünüze düşürüyor. Onların profillerini, ilgilendiği alanları görüyorsunuz, kategorilerini görüyorsunuz. Daha sonra o kişilerle LinkedIn'den irtibata geçebilirsiniz. Yine bu sistem üzerinden yazışabilirsiniz ve birlikte fikir alanı, fikir alışverişi yapabilirsiniz. Yani illa orada e, ortak kurucu olacaksınız diye şart yok. Çünkü kurucu ortağı hemen ilk tanışmada birkaç kez muhabbet ettiğinizde e, birlikte başlatmak mantıklı değil. Ama Co-founder Matching'in fikir alışverişi yapmak, insanlar ne üzerine çalışıyor, başka insanlarla muhabbet edip acaba yeni fikirler bulabilir miyim diye kendinize böyle güzel bir fikir ve kurucu ortak bulma alanı olarak değerlendirebilirsiniz ve burayı da inceleyerek fikir ya da girişim başlatabilirsiniz. Ve son olarak da Justin T V örneğini verelim. Yani bir fikir başlarken illa doğru noktada doğru bir şekilde başlamak gerekmediğine dair Justin T V örneğini verebilirim. Justin T V olarak size söylediğimde belki tam olarak e, bu hangi girişim diye bilmiyor olabilirsiniz. Ama bu Twitch'in önceki ismi. Yani Justin T V olarak kuruluyor. Amacı online reality show yapabilir miyiz diye bir e, amaçla başlıyor. İsmi Justin T V. Amacı online bir reality show gerçekleştirmek. Ama kişilerle konuştukça, kullandıkça e, platform daha çok oyun oynayanların birbirlerini izledikleri, orada arkadaşlarıyla muhabbet ettikleri bir sisteme dönüyor. İsmi Twitch'e dönüşüyor ve sonra Amazon'a bir milyar dolara yakın bir e, parayla e, exit yapıyorlar, satıyorlar ve girişim e, yolculuğuna devam ediyor. O yüzden de başlangıç noktasında illa doğru fikri, illa doğru amacı, doğru hedeflediğim yeri bulmak zorundayım gibi de hani öyle mükemmelliğe doğru adım atmayalım. Bir noktadan başlayalım, sonra o zaten kendisi evrilerek bambaşka bir yol alacaktır. E, o yüzden fikir araştırırken ya da bir girişim başlatırken takıntılı olmayalım. E, hemen ilk bulduğumuz çözüme aşık olmayalım. Kendimizi yeniliğe açık halde değişebilir olarak güncelleyelim.
Ve e, araştıralım, konuşalım, bir hedef kitle belirleyip onların sorunlarını konuşalım. Kendi sorunlarımızı, yakın çevremizdeki arkadaşlarımızın sorunlarını göz önüne alalım ve ona uygun bir çözüm geliştirelim. Bu şekilde başlatılan bütün girişimler e, başarılı olamasa da e, başarılı olan girişimlerin hepsi bu şekilde başlatmış. Biz de bu yöntemi deneyebiliriz. yüzde yüz başarıya ulaşamasak da yüzde yüz başarıya ulaşanların yolu böyle gidiyor. Biz de bu yolu deneyerek e, girişimler, fikirler üreterek yolculuğumuzu başlatabiliriz diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.